Kaza olunca.
<laughs> Bugün ödevimizi İpek'te yapacağız.
Hı, evet, üçte gelin olur mu?
Ama saat üç benim atıştırmalık saatim.
Sürekli yemekten bahsediyorsun Cem.
Merak etme Cem. Bizim için lezzetli kurabiyeler pişireceğim.
Kurabiye mi?
Evet.
Ben senin yaptığın kurabiyelerden yemem.
Tamam, yemek zorunda değilsin.
Böylece bana daha çok kurabiye kalır.
Atıştırmalığını yemedin Cem.
Bu atıştırmalığı İpek'in kurabiyelerini yedikten sonra yiyebilirim anne. <laughs>
Ee, e, affedersin, e, durur musun?
Evet.
Bir tarif sormam gerekiyor.
Nereye?
Hastaneye nasıl gidilir biliyor musun?
En hızlı yol köşeden dön, sonra buradan dön, sonra da şuradan dön ve sonra da...
Detaylı olarak söyleyebilir misin? Şuraya buraya dön demek kafamı karıştırdı.
Özür dilerim. Seni oraya götürürüm. Hadi beni takip et.
Aa, teşekkür ederim.
İşte geldik.
Çok teşekkür ederim.
Pekala, görüşmek üzere.
Aa, görüşürüz.
Geç kalacağım. Acele etsem iyi olur.
Koko aşağı in.
Ha? Aa.
Koko lütfen aşağı in.
Sorun nedir Maya?
Cem, kedim Koko ağaca çıktı ve aşağı inmiyor.
Ah, ben Koko'yu aşağı indiririm.
Aa,
Al bakalım Maya.
İyi misin Koko?
Gitsem iyi olacak.
Teşekkür ederim Cem.
Rica ederim. Acele etsem iyi olacak. Yoksa kurabiyeleri... Ah, bu ışığa yetişmeliyim.
Ha? Ha, benim sıram. Hmm. Aa, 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 aa.
Aa, aa.
Yaya geçitinde böyle koşmamalısın.
Ah, çok özür dilerim.
Söyle bakalım, bir yerin kırıldı mı?
Hayır, ben iyiyim.
Aa, dursana.
Gitmem gerek.
Geri gel. Aa, bu ciddi bir şey, çok ciddi.
Yani öylece kaçtı mı?
Evet, ona beklemesini söyledim ve ara sokakta peşinden gidemedim.
Çocuk kötü yaralanmış olabilir. Sana adını söylemedi mi?
Hayır ama kahverengi saçı vardı. Yüzünde birkaç çil vardı ve mavi çizgili bir beyaz tişört giyiyordu.
Kahverengi saç, çiller, çizgili beyaz tişört.
Aa, Cem.
Cem, neden bu kadar geç kaldın? Bir şey mi atıştırdın?
Hayır, ben...
Her neyse, hadi ödevimize başlayalım.
Evet.
Hey Cem, ne oldu sana böyle?
Ha?
Dizin kanıyor Cem.
Aa, evet. Araba çarptı diyebilirim çocuklar.
Ne?
Ne? Burada ne işin var?
Ben... Ha? Ha?
Bu o çocuk, bu o.
Poli!
Ha, demek sendin öyle mi?
Hayır hayır Poli. Bir hata yaptım biliyorum ama lütfen beni tutuklama. Ha?
Endişelenme Cem. Seni tutuklamaya gelmedim. Senin için endişelendim. İyi olduğundan emin olmalıyız.
Ha? Ha?
<laughs>
<laughs> Her şey yolunda.
Ama Cem, sırf şu anda iyisin diye bir kazadan kaçamazsın canım.
Sanırım ne yapacağımı bilmiyordum.
Bir araba çarptığında yapılacak birkaç şey vardır. Anlatsam dinler misiniz? Bu gerçekten de çok önemli.
Evet.
Evet.
Eğer size bir araba çarparsa sakin kalmaya çalışın ve korkmayın. Çok geçmeden anne babanızı arayın ve sürücüyle birlikte hastaneye gidin.
Bir kaza geçirdim.
Sürücünün telefon numarasını, arabanın tarifini ve plakasını not alın. Kazayı görmüş olabilecek kişilerden de yardım isteyebilirsiniz tabii.
Ben karşıdan karşıya geçerken ne olduğunu gördünüz mü?
Bunu sakın ihmal etmeyin çocuklar.
Sana çarptı.
İşte böyle. Size anlattıklarımı unutmayın ve dikkatli olun.
Deneyeceğiz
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 Poli.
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 <laughs>
Oo, merhaba genç dostum.
Ha?
Ha?
Aa, sizi yeniden görmek ne hoş.
<laughs> Seni de öyle. Hastanede arkadaşımı gördüm. Eğer sen beni buraya getirmeseydin onu göremeyecektim.
Bunu duyduğuma sevindim. Ha? Ha?
Merhaba Cem.
Aa, merhaba Maya.
Koko'yu ağaçtan aldığın için çok teşekkür ederim.
Aa,
Demek ki geç kalmanın nedeni atıştırmak değilmiş Cem.
Bize herkese yardım ettiğin için geç kaldığını söylemeliydin.
<laughs>
aa, yok canım. <laughs>
Aa,
Oo.
Ha?
aa.
<laughs> Görünüşe göre atıştırma zamanı geçeli çok oldu.
<laughs> Hadi bizim eve gidelim ve yaptığım kurabiyeleri yiyelim.
Yaşasın.
<laughs>
Onları tatmak için sabırsızlanıyorum İpek.
Ben de biraz yiyebilirim.
Hayır, yemeyeceksin.
<laughs>